Selam, yine bir pazar rutiniyle karşınızdayım. Bu hafta menümüzde yine balık var. Pazardan uskumru almıştık ama bunlar biraz küçük çıktılar. Sanırım uskumru değiller, karıştırdılar orada. Ama yine de güzeldi. Bu sefer mutfakta yalnız değilim gördüğünüz gibi. Eşimle birlikte hazırlıyoruz. Onunla mutfakta vakit geçirmeyi gerçekten çok seviyorum. Hem birlikte yemek yapıyoruz hem de sohbet ediyoruz. Bir yandan da Galatasaray maçını izliyoruz tabii, duyduğunuz gibi. Aslında bu video geçen haftanın pazarına ait ama ancak editleyip sizinle paylaşabiliyorum. Böyle rutinleşen pazar akşamlarını çok seviyorum ben ya. İşte aileyle, sevdiklerimizle birlikte geçirilen bu küçük ama değerli anlar benim için çok kıymetli. Bu video bir tarif videosu değil. Daha çok günlük bir vlog gibi düşünebilirsiniz. Peki siz de böyle rutinleri sever misiniz? Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Ve tabii ki kanalıma da abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.